Taylancığım bir daha böyle açıklamalar yapmadan önce lütfen bana da haber ver, olur mu?
Hayatım, biliyorsun ki attığımız her adım gündem oluyor. Şimdi ben açıklama yapmasam daha da canımızı sıkacaklar, kurcalayacaklar her şeyi. En azından şimdi mutlu olduğumuzu biliyorlar, değil mi? Değil mi?
Naz bebeğim.
Sumru, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kızım bu ne güzellik be. Yakıyorsun yine.
Teşekkür ederim. Sen de çok şıksın her zamanki gibi.
Teşekkürler. Ne haber Taylan?
İyi Sumrucuğum, sen nasılsın?
İyi ben de.
Sizin daha önceden yapmış olduğunuz bir program mı vardı?
Yani hem buluşmak için bir program yaptık, hem de bizim dergi için bir çekim yapacağız. Bugün bu güzelliği mutfağında çekeceğiz. Yarın da sizin kanalda çekim yapıyoruz. Haberin yok mu?
Hayatım ben sana söylemeyi unuttum. Şu birkaç gün çok yoğundu ya.
Olur öyle şeyler sevgilim. Ben gideyim o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal Sumrucuğum.
Bye.
Otur bir kahve içelim önden.
Kızım çok güzelsin be.
Tamamdır Naz Hanım, teşekkür ederim.
Hakan, bir de diyorum ki Fırat Şef'i de çekelim, ne dersin?
Ha yok, ben istemem. O fotoğraf işlerinden falan anlamam.
Şefimizin işi vardır zaten. Oyalamayalım daha fazla.
Çok kısa, hemen.
Kısaysa olur. Hem bana daha hatıra kalır.
Süpersin ya.
Ne yapalım peki? Nerede poz vereyim? Nasıl duralım?
Yani siz doğal olun. Normalde nasıl yemek yapıyorsanız aynı şekilde yapmaya devam edin.
O zaman bu tarafa geçelim.
Şöyle geçebilirim. Hızlı kesimden de alacağım şimdi.
Ha bir dakika, siz sadece fotoğraf çekmiyor musunuz?
Bizimki dijital, yani aynı zamanda video olarak içerik yükleyebiliyoruz.
Tamam, o zaman bu işin hakkını verelim.
Çok iyisin ya Fırat.
Sağ ol.
Tamamdır. Arkadaşlar, ışıkları değiştirelim.
Acaba ben şu saça müdahale edebilir miyim?
Olur.
Sanki bandanasız daha güzel olacak gibi değil mi?
Tamam, sana güveniyorum. Nasıl saç?
Mükemmel. Düzelteyim biraz. Süper, tamam. Devam edebiliriz.
Tamam.
Tamamdır. Şefim sizi ocağa alabilir miyiz?
Olur.
Yemek yapan erkek zaten aşırı seksi. Bir de bu çok yakışıklı yani tadından yenmiyor. Bakmaya doyamıyorum resmen.
Havada döndürürken de alabilir miyim? Çok iyi.
Tamam mı?
Hı hı.
Bir de böyle klasik şef pozlarıyla mı alsak? Yani ben malzemelerle görmek istiyorum.
Olur. Ne yapalım? Nasıl bir malzeme kullanalım? Ne istersin?
Bilmiyorum. Buna ne dersiniz?
Şahane.
Şunlarla yapalım mı? Daha şık olur. Bu çok büyük ya çünkü.
Tamam.
Aslında programda yoktu ama... Ay, enerjin muhteşem ya. Gerçekten ekrana o kadar güzel yansıyor ki. Ben diyorum ki böyle o zaman bir de küçük bir yemek tarifi videosu mu çeksek?
Kısa olacak demiştik. Uzatmasak mı daha fazla?
Tabii ki Sumrucuğum. Bunu sen nasıl istersen yapalım.
Gerçekten mi?
Evet.
Süpersin.
En sevdiğin yemek ne?
Senin ne?
Tatlı. Tatlı yapalım o zaman.
Olur.
Krem brûlée.
Çok severim.
Tamam. Biraz ısınması gerekiyor. Biz o sırada şekerleri eritiriz. Sonra da fırına veririz.
Ay, çok keyifli bir çekim oldu. Yani özellikle sen Fırat, ya ne kadar iyi iş çıkardın. Çok fotojeniksin.
Sen öyle diyorsan.
Sevgilim.
Boracığım, hoş geldin. Çok sevindim gelmene.
Hoş bulduk. Bu kadar uzun mu sürdü çekiminiz?
Programda bazı değişiklikler yaptık. Fırat Şef'i de mutfağında çektik. Ay Taylan görmen lazım ya. Ne kadar fotojenik gerçekten. Bence ekrana da çok yakışır.
Ha yok. Ben mutfağımdan memnunum. Televizyon pek bana göre değil.
İnsanın kendini bilmesi güzel bir şey tabii. Televizyonun kendine has bir dinamiği, bir matematiği var. Fırat Şef'in mizacı bunlara pek uygun değil.
Çok doğru. İşin içerisinde yalandan poz kesmeler, sahtekarlıklar olunca haklısın. Ben pek beceremem.
Wow.
Sumrucuğum, yarın kanalda görüşürüz o zaman.
Tamam tatlım, görüşürüz. Yalnız benim şefimi yormak yok, tamam mı? O benim baş modelim olacak. Görüşürüz.
Tamam.
Bye.
Ben de mutfağıma döneyim. Yarın görüşürüz. Doktor.
Taylancığım geçelim mi biz de?
Geçelim hayatım. Nereye geçiyoruz? Merhabalar.
Şimdi çıkacağım Sumru. Aa sen mi geliyorsun?
Geldim bile tatlım. Hadi dış kapının önüne gel.
Ya süper, ben de arabamı restoranda bırakmıştım. Geliyorum hemen.
Selam. Aa, kal geldi buna. Atlasana kızım.
Naz Hanım sanırım beni burada görmeyi beklemiyordu. Ondan bu hali.
Yo, şaşırdım sadece.
E hadi geç kalacağız hadi. Sen arkaya geç hadi.
Ben size yer vereyim. Buyurun.
Ne haber?
İyi, senden?
İyi.
Nasılsınız?
Şefim. Sen beni böyle pek iş yapmaz falan sandın galiba. Ama tatlıda iyiyimdir bak. İstiyorsan sana pavlova yaparım.
Vay Pavlova. Gösterişi severim diyorsun.
Cazibe severim ben.
Vay.
Baktım <laughs> çekiyorsa tamam. Sonuna kadar giderim.
Tatlıdan bahsettiğimize eminiz değil mi?
Genel.
<laughs> Senin şu cazibeli tatlını çok merak ettim.
Ya.
Biraz sesi kısabilir miyiz? Ay Nazcığım kusura bakma ya. Sen arkadaydın değil mi? Unuttuk biz seni tamamen.
Kusura bakma müzik arkaya geliyor sürekli. Kıstım kuzum.
Yok canım, sorun değil.
Sen Naz'a bakma. O arabada müzik dinlemeyi sever.
Şefim, planlıyoruz değil mi bunu? Derginin son sayısı çıksın, bendeyiz.
Şef sözü.